Atlı buna.
Çünkü Japonların o kılıççıları var ya, çok fenalar onlar.
Hmm.
Ne lan?
Bu acil benim atlı şuraya gelip <laughs> şu koyunları alması lazım. Ana. Yani gerçekten mi ya? Bunu kurmadan neden gidiyor bu? Neden lan? Allah Allah. Neden ya? Beni çıldırtıyor ya. Vallahi canımı sıktı ya.
Ne yaptı abinle konuştun mu?
Ee, o gitti ya, şu an göreve başlamış.
Ya o askeri birliğe mi gitti Akif yoksa şey mi?
Aha, evet evet askeriye.
Askeriye değil mi?
Evet evet.
Furkan'la konuştum da dedim bence dedim askeriye gitmiştir dedim. Askeriye çağırmıştır.
Evet evet askeriye çağırdılar ya. Sen gel bakayım buraya, bize bir koyun daha bul. Sen aç abi köşeyi gel bakayım. Biraz yavaş kaldık da neyse. Bir tek o kalmış Şırnak'ta.
Aa, çok iyi.
Ha, diğerleri hep Irak'a gitmiş.
Allah Allah.
Aha yetişemeyecek benim etçi. Acil bana fil lazım. Yoksa Şinanay da yavrum Şinanay. İşler biraz sarpa sardı. Fil kardeş bir bakabilecek misin buraya? Sen de bir fil kardeş.
Şey, olayı bayağı değiştirdi. Şimdi bu e, şeyi Gata'yı şey yaptı değiş dönüştürdüler ya Akif.
Hmm, evet evet.
Ga- Gata'yı dönüştürünce bu sefer şey kalmadı. E, askeriyenin elinde doktor kalmadı.
Evet zaten o yüzden kapatmaya çalışıyorlar da böyle. Yani saçma.
Ya bak yaptıkları şeyi düşünmeden yapıyorlar hocam. Bak şu noktada katılıyorum, tamam mı? Hani ee, tamam Gata'yı böyle bir duruma sokma ama onun için doktor hani özel bir eğitim vereceğin doktorların olsun.
Ya
Çünkü yani cidden mesela ben bir tane adamla konuşmuştum.
tabii canım.
E, Adam diyor mu asker komutan adam diyor ki abi diyor yani şimdi diyor, tamam diyor tabii ki diyor bütün şeyler doktorlara saygım sonsuz ama diyor yani savaş için hazırlanan diyor şeyle ee, neydi onun adı?
Sağlık personeliyle diyor. Normal diyor personel diyor farklı diyor. Yani ne yaparsanız yapın diyor.
Tabii tabii. Farklı tarzda yetişiyorlar ya.
Tabii canım ya, birisi mermi çıkartmak için sökmek için çalışıyor. Yani şimdi öyle düşün. Yani yapı çok farklı abi.
Evet, bu şekilde normal doktorlar da harcıyorlar.
Ya işte şey oluyor tam böyle saçma sapan bir durum oluyor bu sefer.
Ne yapıyorum hiç fikrim yok. Cidden yani hiç fikrim yok ne yaptığım hakkında. En ufak bir fikrim yok. O kadar karman çoman oynuyorum ki.
Ya şey çok iyi değil zaten. Bana soracak olursan ülke için de çok mantıklı bir şey değil. Çünkü e, adamın yetişmesi lazım. Ona hazırlık yapması lazım. Hani
Evet evet.
çünkü Allah göstermesin olası bir savaş durumunda tabii ki hani lazım olacak olursa bütün doktorlar oraya gidecektir ama e, ya şimdi bir ona hazır olan doktorla diğeri aynı şartları sağlayamaz.
Oğlum
Mümkün değil yani. Çünkü koşullar farklı hocam. Yani ne yaparsa
evet evet. Ya ya her şeyde olduğu gibi bunda da eksik var ya. Normal yani. O kadar karambol gittim ki şu an. İnanılmaz kötü gidiyor. Bu sefer inanılmaz kötü oynadım.
neyse çok iyi.
Ay ay geçmiş olsun.
O kadar da kötü değilsindir canım.
Ya yok, elim ayağım birbirine dolaştı niye bilmiyorum. Gerçi en üstte benmişim ya.
Oğlum bu ayağının birbirine dolaşmış hali mi?
<laughs> Lanet olsun fazla iyi. Gerçi kaç etçi var ya. Aslında bir tane buradan bir tane etçi götürek de.
Et, yetiremediniz.
Siz şuna gidin, diğeriniz ona gitsin, tamam. Bayağı açtım ha haritayı. Ne kadar nizami açıyorsun ya o haritayı. <laughs> Uğraşsın o kadar nizami. Bir de benim açışa bak ama ben bayağı yer açtım.
Ya ben şey mantığı var.
Sıkıntı şu oldu ya. Ben koyunlarla da aç açacaktım. O biraz benim böyle elim ayağımı dolaştırdı.
Yok abi koyun, koy-
Merkezde koyun yetmedi. Ee,
ko- koyunlar dert abi. Koyunlarla öyle açmak kolay bir şey değil.
böyle ufak sıkıntılar oldu. Sen aynen burada neden boşta beklemeyesin? Neden yani? Çünkü neden olmasın? Değil mi? Değil mi kardeşim?
Tamam. Nizami şeyden harpten şeye geçiş yapıyoruz.
Bina yükseltmesi gerekiyor mu?
Şimdi güzel.
Dur demirci. Demirciye sahip olalım o zaman hadi. Ya da demirci. Hadi a- gel bir tane ahır dükkanı hamışkını ya.
Taş nerede?
De ben bundan et kaynağını daha sonra nereden sağlayacağım? Nerede benim geyikler?
Nerede?
Hmm, şurada zebra var birkaç tane de. Yani çok da mantıklı değil gibi duruyor. Benim atlamam lazım çağa bir şekilde.
Var ya var ya.
Bekleyeceğim. Bundan sonra bekleyeceğim biraz. Ne yap edip uçağa atlamamız lazım.
Ben de şu anda çok bir gelişti.
Daha mavi oradaymış. Okey.
Söylenemez de. Ya şimdi etrafımı kapatsam bir dert, kapatmasam <laughs> başka bir dert.
<laughs> Arkadaş feodal çağa geçmiş.
Yani
Hayırlı olsun. Kendisini kutluyoruz. Evet, Rise of Night'e geçmiş. Onu da kutluyoruz.
başarıların devamını diliyoruz hocam.
Evet. Ben de az birazdan Castle'a basacağım inşallah. Nasip de varsa.
Hadi adamlar geliyorlar bana.
Hadi.
Yeşiller. Hmm.
Çok ilkel asker çıkarmış. Hey.
Yani bilmiyorum ziyade.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ben bu hatayı nasıl yaparım? Ben bu hatayı nasıl yaptım? Çok güzel soru. Lan benim geyiğin orada ne işi var? Aha, benimki de restsiz kaldı.
Захир. Тийм үү? Барилгачин. Захир. Барилгачин. Амар мэнд үү? За за. Тийм ээ. Тийм үү? Би болгоё. Хөдөө аж ахуйн эрхлэгч. Бэлэн байна.
Ya ufak bir hatadan olana bak ya. Hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş değil. Ne yaptın? Atlattın mı?
Hayır tabii ki. Şu anda adamlar şey yapıyorlar. Geliyorlar da.
Neyse, kessin evleri ya. Çok da sıkıntı olmaz gibi.
Göreceğiz Akif. Ne olacak ne bitecek.
Lan çalış lan. Ya da sen gel bize bir atlı yeri daha diksen nasıl olur? Yani bundan çıkarmak istiyorum da zor be biraz. Kaç istiyor? Et et. Et beni biraz sıkıntıya sokacak gibi duruyor. Burada biraz daha tarla açmaya çalışayım bari de. Yani burada idarelik bir şey kurdum ben ya.
Hmm, burası sakat.
Bayağı idarelik yani o kurduğum şey.
Burası olacak gibi değil Akif.
Öyle mi?
Hmm.
Амар мэнд тийм үү? Тийм ээ. Бэлэн байна.
Bakalım ne olacak?
Hmm, yok bunu alamayız.
Göreceğiz.
Zafer yakındır.
Yani şey kötü oldu. Şimdi tabii evlerimi kesiyor adam.
Bir şunu alsam.
Mantıklı olarak. O bayağı da destek gönderiyor. Bu iş iyiye doğru gitmiyor. Adam evlerimi bitiriyor ki bir şey çıkartamayayım diye Akif.
Hmm. Ee, burayı kapatsana kendini altın madeni ev dik hemen dibine. Yoksa kesecek seni. Vallahi hiçbir geliştirme alamadım. Bayağı çünkü sıkıntı da ortalık. Şu an alamam yani onu. Muhtemelen şurada olduğunda ben şuraya kayıyorum şöyle. Evet. Nerede bunun şeyleri?
Ulaştırıyor ya.
Aha gördüm.
Tüküreceğim tahtana da sana da ya.
Şuradaki adamlar boşta değil mi? Ha değilmiş lan. Şu özellikleri almadık çünkü. O yüzden bayağı güçsüz kaldı benimkiler. Tamam. Şimdi oldu.
Güzel.
Тийм үү? Захир барилгачин тийм үү?
Hoş. Benim acil şurada hemen bir taş madeni gençler. Hemen acil. Bir de biraz kayaya da yönelebiliriz biliyor musunuz? Lazım yani. Ben vallahi bayağı hatır sayılır miktarda işçisini kestim ya. Mavinin. Ee, şunu al. Şunu al. Kaç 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 kaç. Geri kaç. İyi değil işler. <laughs> Şurayı gel kapat ya. Tamam, maviyi geri düşürdük ya. Okey. Şimdi biraz daha toparlanmaya çalışmam lazım. Şimdi iyi bir toparlanırsam çok güzel olur.
Devam ki. O biraz şey yaptı işte.
Boştaki köylü neden iki? Ha.
Geriye attı şeyi de şu anda yine mali olarak şeyde değiliz. Çok dertte değiliz.
Ben de maviyi geri attırdım ya. Sıkıntı yok yani, ödeştik. Ki yeşil de geri düştü sana saldıracağım diye. Ona rağmen öndesin yani sen.
Abi adam bir de ş- yani şampiyon göndermiş. Yani şey.
Evet evet. Yani bayağı yatırımını yaptı da elde edemedi. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok şu an. Çok iyiyiz. Artı bir saldırı sonra delici zırh. Saldırı ver be. Ne dedin o işe? Ee,
Амар мэнд үү? Барилгачин.
Boşta adam yok mu? Yok. Yok mu neydi lan? Nasıl soru? Boşta adam var mı diyecektim ya, pardon. Boşta adam yok mu? Yok. Yok, böyle yok diyecek.
Sırları da şeylerin madenlerin etrafında sanki şe- şehri koruyormuşum gibi kapattım. <laughs> Arkadaş. Fuzuli israf ya.
Захир.
Ulan, artık şuraya şey yapmam lazım.
Уурхайчин. Би болгоё.
Yani bunu nasıl alırım bilmiyorum da almam lazım gibi. Ya da bas ya, bundan bas. Sıkıntı şu, odun hiç kalmadı lan. Odun niye yok benim? Mis gibi de çıkarıyorum.
Бэлэн байна. Амар мэнд үү?
Ee, bir, iki.
Барилгачин. За за. Би болгоё. Зүйтэй. За за. Би болгоё.
Mavinin dibine bir kale atıyorum. Bakalım ne yapacak. <laughs> Bunun üstüne teslim olması çok iyiydi ya.
Teslim mi oldu?
<laughs> Tam k- şey kale dikimi başlattım dedim, mavinin dibine kale atıyorum, ne yapacak? Teslim oldu. İyi, güzel. Ya yine oyun üstünlüğümüzü koruduk. Ya yemin ediyorum Arabistan'ın gözünü seveyim ya.
Ben bir bok yapmadım ama olsun. <laughs> Gene de yani.
Senin o altın altıncıları koruyuşun.
<laughs>